Pajek, ağ analizi ve görselleştirmesi için kullandığımız bir programdır. Pajek ile benzetim anlamında rastsal ağ, küçük dünya ağı, ölçekten bağımsız ağ oluşturabileceğimiz gibi istediğimiz gerçek veya hipotetik bir ağın verilerini Pajek'e girip bu ağları da çizebiliriz. Bu konular ile bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar Pajek, ağ oluşturma, ağ çizimi, merkezilik ölçüsü hesaplama, kümelenme katsayısı hesaplama, topluluk arama. Bu programı izledikten sonra ağların oluşturulması ve çizimi nasıl yapılır, merkezilik ölçüleri nasıl hesaplanır, kümelenme katsayısı nasıl hesaplanır, topluluk arama nasıl yapılır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Pajek ağ analizi ve görselleştirmesi amacıyla yazılmış ücretsiz bir programdır. Ağları Pajek'in içinde oluşturabileceğiniz gibi Pajek dışında kelime işlemcilerle dosya oluşturabilir veya başka ilişkisel veri tabanlarından Pajek'e dosya alabilirsiniz. Biz bu dersimizde ağları Pajek içinde oluşturacağız. Öncelikle Pajek programını indirmeli ve bilgisayarınıza kurmalısınız. Programı açtığımızda ekrandaki görselle karşılaşacağız. Şimdi Pajek ile Pajek'in içinde yeni bir ağ oluşturalım. Önce Pajek programının ilk satırındaki ilk network sözcüğünü seçelim. Daha sonra bu sözcüğün altında açılan menüden Create Random Network ve onun sağındaki menüden de Total Number of Arcs'ı tıklayalım. Karşımıza çıkan diyalog kutusunda Number of Vertices'ı 50'ye değiştirelim ve Number of Arcs ise şimdilik 0 olsun. Diyalog kutusunun içindeki ok tıklandıktan sonra karşımıza çıkan Report adlı ekranı kapatıp ekrandaki görsele erişiriz. Bu ekran bize rastsal bir ağ olan 50 düğümlü sıfır bağlantılı Erdős-Rényi ağını oluşturduğumuzu göstermektedir. Partition Create Constant Partition komutlarını seçelim ve karşımıza çıkan diyalog kutusundaki OK'yi tıklayalım. Bütün bunları yaptığımızda ekran bize sıfır bağlantılı 50 düğümlü sabit bir partition oluşturduğumuzu ekranının yatay ikinci bölümü olan Partitions bölümünde gösterecektir. Şimdi artık sıra oluşturduğumuz bu ağın düğüm ve bağlantıları ile ilgili özellikleri programa girmeye geldi. File, Partition, View, Edit'i tıklayarak ekranda gördüğümüz tabloya ulaşırız. Bu tabloda düğümlerin değerlerini ve etiketlerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Biz düğümlerin etiketlerini aynı bırakarak değerlerini biraz da rastgele bir şekilde değiştireceğiz.
Düğüm değerlerini bu şekilde değiştirmiş olalım. Bu kez de File, Network, View, Edit yolu ile ağımızdaki bağlantıları oluşturalım. Bu komutları uyguladığımızda diyalog kutusu ile karşılaşırız. Bu diyalog kutusunu okeylediğimizde ortadaki New Line ile karşılaşırız. Onun üstünü iki kez tıkladığımızda bu diyalog kutusu ile karşılaşırız. Geriye dönersek diyalog kutusunda Select Vertex Number or Vertex Label hizasında 1 olduğunu görebiliriz. Bunun anlamı bağlantının bir düğümünde başlayacağıdır. Bu diyalog kutusunda ise bir düğümünden çıkacak bağlantının bağlanacağı düğümü 2 olarak yazdık ve bu bağlantının oluştuğunu gördük. Benzer şekilde başka bağlantılar da oluşturduktan sonra Draw Network yolu ile bu ağa ulaşırız. Örneğin şimdi Pajek ile düğüm sayısını 50 ve ilgili düğümün komşu sayısını 8 olarak alıp P eşittir 0.1 ve P eşittir 0.2 ve P eşittir 0.5 olasılıkları ile küçük dünya ağları çizelim. Önce Network, Create Random Network, Small World yolu ile elde edilen tercihleri yaparak Draw Network ile bu gördüğümüz küçük dünya ağının çizgisine ulaşırız. Şimdi de Pajek ile istenilen parametreler girerek ölçekten bağımsız bir ağ çizip daha sonra bu çizimi Kamada-Kawai tasarım algoritması ile yeniden çizelim. Önce Network, Create Random Network, Scale Free, Directed yolu ile ölçekten bağımsız ağı oluşturalım ve parametreleri girelim. Bu yolla gördüğümüz ağa ulaşırız. Şimdi de elde edilen ölçekten bağımsız ağı bu kez Kamada-Kawai algoritması ile gördüğümüz komutları uygulayarak çizelim ve bu çizimi elde edelim. Bu noktada farklı çizim algoritmalarının ne işe yaradığını düşünebilirsiniz. Bu algoritmalar çizimleri farklı şekillerde tasarlayarak çizen algoritmalardır. Ağları farklı algoritmalarla çizerek farklı ağ özelliklerini görmek isteyebiliriz. Şimdi de merkezilik ölçülerinin nasıl hesaplandığına bakalım. Önce Pajek ile 20 düğümlü ve 42 bağlantılı ölçekten bağımsız bir ağ çizmeyi isteyelim. Daha sonra Network, Create Partition, Degree, All komutlarıyla gördüğümüz sonuçları elde ederiz. Çizdiğimiz ağın ortalama derecesinin 1.7 olduğunu görürüz. Yatay olarak ikinci bölüm olan Partitions bölümündeki All Degree Partition'ı iki kez tıkladığımızda tüm düğümlerin toplam derecelerini elde ederiz. Bu düğümlerin toplam derece merkeziliklerine bir başka şekilde daha ulaşabiliriz.
Ekrandaki yolu izleyip eğer yatay 3. bölüm olan Vectors bölümündeki All Degree of N kısmını iki kez tıklarsak toplam dereceleri yine elde ederiz. Şimdi ise aynı ölçekten bağımsız ağın 20 düğümü için yakınlık ölçülerini hesaplayalım. Öncelikle ekrandaki yolu izleyelim. Üçüncü yatay bölümdeki To All Closeness Centrality of N1'ı iki kez tıkladığımızda gördüğümüz yakınlık ölçülerini elde ederiz. Şimdi kümelenme katsayısını nasıl hesaplayacağımıza bakalım. Önce ekranda gördüğümüz komutlarla bir yönlü rastsal ağ oluşturalım ve bu ağda kümelenme katsayılarını hesaplayalım. Diyalog kutusunda gördüğümüz gibi oluşturulmasını istediğimiz rastsal ağ 30 düğümlü ve düğümlerin ortalama derecesinin 2 olmasını istiyoruz. Diyalog kutusunda bulunan OK tıklandığında ekrandaki görüntüyü elde ederiz. Draw Network komutu uyguladığımızda gördüğümüz rastsal ağı elde ederiz. Daha sonra gördüğümüz şekil 7.45'teki komutları uygulayarak bu sonuçları elde ederiz. Bu sonuçlara göre Watts-Strogatz kümelenme katsayısı yaklaşık olarak 0.09 ve ağın kümelenme katsayısı ise yaklaşık olarak 0.08 olarak hesaplanır. Tek tek düğümlerin kümelenme katsayılarını hesaplamak istersek bu kez de yatay 3. bölüm olan Vectors bölümündeki Fifth Clustering Coefficients'ın üstünü iki kez tıklamamız gerekir. Bunu gerçekleştirdiğimiz zaman 30 düğüme ilişkin kümelenme katsayılarını elde ederiz. Çizdiğimiz aynı ağdaki toplulukları aramak için ise Create Partition, Communities, Louvain Method, Multi-Level Coarsening, Single Refinement yolunu izleriz. Bu komutlarla elde edilen diyalog kutusunun OK tuşuna bastıktan sonra eğer ikinci yatay bölüm olan Partitions bölümündeki First Louvain ile başlayan bölümü iki kez tıkladığımızda bu sonuçları elde ederiz. Ağdaki topluluk sonuçları bize bu ağda 7 topluluk olduğunu anlatmaktadır.
Pajek, ağ analizi ve görselleştirmesi için kullandığımız bir programdır. Merkezilik ölçüleri Network ve Partitions kısımlarından yararlanılarak hesaplanabilir. Kümelenme katsayısı hesaplarken Vectors ve Clustering Coefficients kısımlarından yararlanılır. Ağda topluluk aramak için Partition ve Components kısımları kullanılır. Bu programda ağların oluşturulması ve çizimi nasıl yapılır? Merkezilik ölçüleri nasıl hesaplanır? Kümelenme katsayısı nasıl hesaplanır? Topluluk arama nasıl yapılır sorularına değinildi.
Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Sosyal Ağ Analizi ders kitabının 7. ünitesinde yer almaktadır.